1900 yılının soğuk bir Aralık günü İskoçya kıyılarındaki Flannan Adaları'nda bulunan deniz feneri tarihin en büyük gizemlerinden birine sahne oldu. Üç deniz feneri bekçisi görev başında olmaları gerekirken iz bırakmadan ortadan kayboldu. Arkalarında hiçbir mücadele izi yoktu. Hiçbir açıklama yoktu. Sadece masanın üzerinde yarım bırakılmış bir yemek. Bugün sizlerle birlikte Flannan Adaları'nın karanlık sırrına yolculuk yapacağız. Flannan Adaları, Kuzey Atlantik'te sert dalgaların dövdüğü, rüzgarların hiç dinmediği yalnız kayalıklardan oluşur. O dönemde gemilerin güvenliği için bir deniz feneri inşa edilmişti. Bu fenerde 3 bekçi görevliydi. Thomas Marshall, James Ducat ve Donald MacArthur. Onların görevi basitti. Işığı açık tutmak, fırtınada gemilere yol göstermek. Ama bu adada yalnızlık ağırdı ve doğa acımasızdı. 1900 yılının Aralık ayında adanın çevresinde şiddetli fırtınalar patlak verdi. Bir süre anakarayla iletişim kesildi. Kimse adada neler olup bittiğini bilmiyordu. Ta ki 26 Aralık günü bir gemi adaya yaklaşana kadar. Fenerin ışığı yanmıyordu. Bu çok olağan dışıydı. Fenerin her gece yanması gerekiyordu. Gemi mürettebatı endişeyle rapor verdi. Fener karanlıkta. Birkaç gün sonra resmi bir ekip adaya gönderildi. Kapıya vardıklarında kapı kilitli değildi. İçeri girdiler. Masa üzerindeki yemekler yarım bırakılmıştı. Sandalyeler devrilmişti. Bir yağmurluk askıda duruyordu ama diğer iki yağmurluk kayıptı. Ve bekçilerden hiçbir iz yoktu. Sanki üç adam bir anda buharlaşmış gibiydi. Daha da tuhafı günlük kayıt defterinde yazılanlardı. Defterin son satırlarında Thomas Marshall fırtınadan ve dev dalgalardan bahsediyordu. Hatta şöyle yazıyordu: "Hepimiz çok korktuk. MacArthur ağlıyor." Ama burası garipti. Çünkü MacArthur güçlü, sert bir